Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burçları için tarot açılımı yapacağız. Hem yükseleni Oğlak Burcu olanlar hem de Burcu Oğlak Burcu olanlar için bir fal videosu olacak. Öncelikle ben bir yine kartlarımı karıştırarak başlayacağım her zaman olduğu gibi. Sizlere niyetleniyorum. Videoyu beğenip kanala abone olan Oğlak Burcu'na ve yükseleni Oğlak olanlara niyetleniyorum. Bakalım kartların bize bugün vereceği enerji ne olacak? Sizden istediğim şey de arkadaşlar niyetlenmeniz. Tabii ki her zamanki gibi merak ettiğiniz soruları şöyle bir içinizden geçirip sorabilirsiniz. Hemen kartlarımızın enerjisiyle birlikte başlayalım. İlk kartımıza baktığımızda arkadaşlar biraz kendinizi yorgun hissettiğinizi görüyorum. Çalışma açısından, iş açısından, eğitiminizle alakalı olabilir ya da sadece ev işleriyle alakalı olabilir. Genel anlamda bir yorgunluğunuz var. Çünkü sürekli iki işi örneğin aynı anda halletmeniz gerekiyor ya da 3-4 tane işi mesela bir gün içerisinde halletmeniz, bitirmeniz gerekiyor. Ve bundan kaynaklı da kendinizi bazen gergin hissedebiliyorsunuz ve bazen kendinizi yorgun hissedebiliyorsunuz. Bir yoğunluk görünüyor iş anlamında. Ve bir arkadaşlar beklentiniz var. Bir haber bekliyorsunuz. İşle alakalı, kariyerle alakalı, belki bazılarınız için aşkla alakalı da olabilir. Bu haberin size gelmesi birazcık sizin beklediğiniz tarihten azıcık daha fazla sürebilir arkadaşlar. O konuda sürekli kendi içinizde böyle dert etmenize gerek yok ya da acaba bu haber bana gelmeyecek mi? Acaba işlerim kötüye mi gidecek? Para anlamında, kariyer, eğitim anlamında bana bu kısmet gelmeyecek mi diye sürekli kendi içinizde bu konuyla alakalı böyle gerginlik yapmanıza gerek yok. Gerçekten artık yavaş yavaş işlerinizin düzelmeye başlayacağını göreceksiniz. Diğer kartımıza bakalım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar yine Kılıç Kralı kartımıza destekler nitelikte hemen çıktım. Söylediğim gibi gerçekten artık bu önümüzdeki günlerde yavaş yavaş bu durumundan kurtulacaksınız. Artık sizin para açısından, eğitim, kariyer açısından, belki aşk açısından bazılarınız için hani neyle alakalı sürekli içinizde böyle bir korku varsa, hiç düzelmeyecek ya olmuyor diye böyle sürekli gece gündüz düşündüğünüz ne varsa artık önümüzdeki günlerde onu hallediyorsunuz. Bu işle alakalı sıkıntılarınız da varsa, hani dedim ya biraz kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Hem işte hem eğitimde hem ev işlerinde, her şeyde olabilir. Biraz düzen tutmakta zorlanıyorsunuz. Ama önümüzdeki günlerden itibaren belki etrafınızda size yardımcı olacak birisi çıkacak ya da işleriniz hafifleyecek ve artık biraz daha rahatlayacaksınız. Şöyle bir şey var. Dediğim gibi beklediğiniz bir haber olduğunu söylemiştim. Bu konuyla alakalı gerçekten içinizde kötü bir his var ama Kupa beşlisi kartımızın ardından büyücü kartımızın çıkmış olması aslında sizin kaderinizde zaten size çok güzel bir kısmet olduğunu gösteriyor. O yüzden siz sürekli bunu düşünerek sanki tek fırsatınız ve tek seçeneğiniz buymuşçasına sürekli bunun üzerine düşerek bu olmazsa benim hayatım biter diye düşünerek devam ederseniz bu sizin kendi kendinizi durduk yere üzmeniz olacak. Çünkü sizin için gerçekten yakında çok güzel kısmetler var. Hatta size bir kısmetin gelmesiyle birlikte aniden diğer kısmetler de gelecek. Yani beklenmedik bir anda gerçekten büyük bir başarı yakalayacağınızı gösteriyor. Hatta sizin yani dediğim gibi uğraşmanıza bile gerek kalmayacak. Çünkü sizin için yani bir yazılı kader mevcut ve sizin kısmetiniz gelecek. Bu iş olmasa bile, bu merak ettiğiniz konuyla alakalı durum olmasa bile. Hemen devam edelim. Şöyle ki arkadaşlar birazcık ruh halinizde dengesizlik var. Örneğin şöyle şeyler oluyor. Mesela beklediğiniz bir haber, bu biraz öncekinden bahsetmiyorum. Ya da o da olabilir bazıları için, tabii ki değişebilir. Ama dediğim gibi herhangi bir başarı, herhangi bir amacınız, örneğin en basitinden ben şu ayakkabıyı almak istiyorum diye onu kendinize hedef koyuyorsunuz. Para kazanıyorsunuz, gidiyorsunuz o ayakkabıyı alıyorsunuz. Bu sefer diyorsunuz ki bundan sonra ne olacak? Bu sefer daha yüksek bir şeye kendinizi hedef gösteriyorsunuz. Daha yüksek bir şey hedefliyorsunuz ve bunun sonucunda da bu sefer onun için geriliyorsunuz. Aslında başarılarınız için yeterince sevinmediğinizi gösteriyor kartlarım bana. Artık biraz daha gerçekten çok ileriye dönük planlar yapıyorsunuz. Bunun size bir zararı yok. Sadece bunu sürekli stresli bir şekilde yapmanızın zararı var. Artık biraz daha kendinizi rahatlatmanız gerekiyor. Bunu bir kendinize mutlaka söyleyin arkadaşlar. Aile içerisinde arkadaşlar para anlamında bir bereket gelecek. Yani evinize, hanenize bir bolluk bereket gelecek. Gerçekten para açısından kısmetlerinizin olduğunu söyleyebiliriz. Zaten başarı da geliyor bu arada size. Beklediğiniz haber belki tam istediğiniz zamanda gelmeyecek ya da tam istediğiniz şekilde gelmeyecek ama sizin için her zaman ikinci yol, üçüncü yol olacağını gösteriyor kartlarım bana. O yüzden ne olursa olsun yani beklediğiniz haber gelmese bile sizin için mutlaka yollar var ve aslında sizi bekliyorlar. O yüzden sizin kafanızı karıştıracak herhangi bir şey yok. Sadece siz kendi içinizde stres yapıyorsunuz. Biraz gelecek kaygınız, biraz gelecek korkunuz var. İstiyorsunuz ki 2-3 yıl sonra bile kontrol edebileyim ama bazen tabii ki olaylar istediğimiz gibi gerçekleşemeyebiliyor. Bundan kaynaklı lütfen böyle bir kendinize artık deyin ki yani ben bu kadar şey başardım. Ben bunların mutluluğunu süreceğim. Ondan sonra yeni hedeflerime de bu mutlulukla birlikte ilerleyeceğim demelisiniz. Şöyle alıyorum kartlarımı, devam edelim.
Şöyle ki arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde bir insanla aranızda bir ne diyeyim tartışma ya da soğukluk olmuş olabilir. Bu ilişkilerinizle alakalı da olabilir, ailenizle, akrabanızla ya da arkadaşlarınızla alakalı da olabilir. Sizler için değişiklik gösterebilir ama bir insanla aranızın açıldığı görünüyor. Biraz bir gerginlik, bir soğukluk olmuş yani beklemediğiniz bir yönden. Ama önümüzdeki günlere baktığımızda bu kişiyle artık iletişiminizde ne diyeyim bir pişmanlık, bir özür ya da bir adım atmaya, işte biz böyle değiliz, biz bu kadar böyle ufak şeyler için tartışmayız. Hatta isterse büyük olsun, biz birbirimize güvenir, inanır, destekleriz ve hani tekrardan bu ilişkimizi, arkadaşlık ilişkimizi, aşk ilişkimizi, evliliğimizi ya da aile ilişkimizi güzel noktalara ilerletebilmek için bizim yine el ele tutuşmamız lazım diyecek arkadaşlar bu kişi. Aynı zamanda sizden de adım gitmesi gerekiyor. Siz birazcık bu noktada kendinizi çekebilirsiniz. Hani nasıl diyeyim? Bu arada Oğlak Burcu'nun tarot kartı şeytandır, onu da söyleyeyim. Ben de Oğlak Burcu'yum. Böyle biraz nasıl diyeyim, gergin bir kart, biraz olumsuz bir kart ama toparlayabileceğinizi düşünüyorum açıkçası sizin. Yani dediğim gibi karşı taraftan size karşı bir adım geldiğinde, örneğin bu hani illa gelip size yalvarış yakarışla özür dilemek değil. Mesela yoldan geçerken o kişiyle karşılaştınız ve size gülümsedi, siz de ona gülümseyin. Ve göreceksiniz ki aranızdaki bu soğukluk yok olacak ve daha güzel bir arkadaşlık, aşk ya da aile ilişkisine doğru ilerleyeceksiniz. Onun haricinde planlarınızı artık önümüzdeki günlerden itibaren nasıl diyeyim, eylem, fiilen böyle bir gerçekleştirme durumu olacak. Artık hani dedim ya, planlıyorsunuz, düşünüyorsunuz ama bu 2-3 hafta sürecek yalnız bu biraz. Ondan sonrasında artık yani sanki tamamen o yollara bir adım atıyorsunuz. Bir başlangıcınızı yapıyorsunuz. Hayallerinizin başlangıcını yapıyorsunuz ve o yollarda ilerliyorsunuz. Yani artık kafanızda ne varsa hepsinin bir başlangıç yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben böyle böyle yavaş yavaş keyifle ulaşacağım amaçlarıma önümüzdeki günlerde. Hemen devam edelim. Şöyle ki arkadaşlar, bazen birazcık kendinizi acaba ne yapsam, ne etsem aşk hayatımla alakalı, hani acaba doğru kararlar alamıyor muyum, benim aldığım kararlar hem karşı tarafı hem beni kötü mü etkiliyor diye bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Ama artık önümüzdeki günlerden itibaren tamamen bu düşünceden kopuyorsunuz ve kendinizi çok daha aşk hayatınızla alakalı pozitif düşüncelere doğru itiyorsunuz.
Bu nasıl olacak? Öncelikle ne yapmanız gerektiğinin bir farkına varacaksınız. Yani nasıl doğru kararlar alabildiğinizi kendiniz keşfedeceksiniz aynı zamanda. Şu an ilişkisi olanlar, olmayanlar, evli olanlar, herkes için söylüyorum. Artık kiminle konuşursanız konuşun, ilişkide olduğunuz kişi kim olursa olsun ya da platonik olarak hissettiğiniz kişi kim olursa olsun, artık o kişiyle birlikte konuşurken, o kişiyle vakit geçirirken ne yapmanız gerektiğinin doğru bir şekilde farkına varacaksınız yani. Artık çok doğru kararlar alacaksınız aşk hayatınızla alakalı. Hiç kimse yok diyenler için, benim hayatımda hiç kimse yok diyenler için nasıl bir insanı istemelisiniz? Nasıl bir insanı hani evrene karşı sizin öyle bir enerji yollamanız gerekiyor ki öyle bir insan size denk gelmeli yani. Denk gelme değil, daha doğrusu evren o insanı size gönderecek. O yüzden artık önümüzdeki günlerde gerçekten tam olarak kendi kriterinizi belirleyeceksiniz. Hani ben gerçekten böyle insanlarla birlikteyken mutlu oluyorum. Böyle bir insan gelirse ben çok mutlu olurum düşüncesi artık sizi ruh eşinize doğru ilerletecek ve yaklaştıracak. Evliliklerde, ilişkilerde, ayrılıp barışma durumlarında, belirli bir düzen tutmayan ve sürekli yanlış kararlar alınan ilişkilerde özellikle artık önümüzdeki günlerden itibaren yeni bir dönem başlayacak ve artık ilişkinizle alakalı hem siz çok değişeceksiniz hem karşı taraf çok değişecek. Artık kendinizi bu zamana kadar olduğunuzdan çok daha olgun bir seviyede hissedeceksiniz ve aşk hayatınıza çok daha güzel bir şekilde yön vereceksiniz arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Umarım size faydalı olmuştur. Yorumlara aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bana bu şekilde kolektif bir açılım yeterli olmuyor diyorsanız da yine Lilith Tarot Fal kanalımdan bana ulaşabilirsiniz. Yani daha doğrusu Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.